Galatasaray gibi bir takıma karşı çok iyi oynadığımıza inanıyorum. Bu futbol tabii. Yeneriz de yeniliriz de ama bazı şeyler isten insanların ister istemez canını sıkıyor. Ee, iki büyük kendi arasında oynasın. Aslında biz Anadolu kulüplerine biraz yazık ediliyor diye düşünüyorum. Söylemeden edemeyeceğim. Öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum. Takımım canı yürekten güzel bir futbol ortaya koyduğunu inanıyorum. Yani her zaman biz hakem hakem konuşmaktan usandık. Hak yiyen hak bu vebale yarın öbür gün farklı bir tarafta vereceğine inanıyorum. Ee, sağlık olsun. Bir Anadolu kulübü olarak elimizden geleni yaptık. Taraftarımıza, oyuncularıma, teknik heyetime, yönetici arkadaşlarıma hepsine canı yürekten teşekkür ediyorum. Çok da konuşacak bir şey yok. Futbol ne diyelim, sağlık olsun.